Merhabalar, bugün konumuz zaman. Daha doğrusu onu nasıl yönettiğimiz. İyi yöneticiler bilirler ki ölçemediğiniz hiçbir şeyi yönetemezsiniz. Bu da zaman ölçülebilir bir şey olduğuna göre en azından bir boyutta dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle geçen yirmi dört saat gibi bir kavramı ölçebildiğimize göre bu da ölçemediğimiz şey ne olabilir? Sanıyorum o zaman içerisinde yaptıklarımız. O yüzden isterseniz bu işin adını doğru koyarak başlayalım. Burada konumuz zaman değil, verili bir zamanda istediklerimizi yapabilmek. Bu yüzden yapmak istediklerimizle yapabildiklerimiz arasında bir tutarsızlık olmadığından emin olmalıyız. Bugün size bir araçtan ve bunu nasıl kullanacağımızdan bahsedeceğim. Eisenhower matrisi olarak anılan bu aracı da ben acil önemli tablosu demeyi daha çok tercih ediyorum. Bu çalışmaya başlamadan önce sizden bir şey rica edeceğim. İsterseniz videoyu dondurun ve önünüze bir boş kağıt alıp bir gün içerisinde sabah kalktığınız andan o akşam yattığınız ana kadar yaptığınız her şeyi tüm detaylarıyla yazmanızı ve yanlarını da ortalama bir günde bu işe ne kadar zaman ayırdığınızı eklemenizi istiyorum. Yani kabaca sabah kalktım, işte dişlerimi fırçaladım, işe gitmek için yaptığım hazırlık vesaire, yarım saat, kahvaltı yirmi dakika, her neyse ne kadar zaman alıyorsa sizin için. İşten eve gitmek ya da evden işe gitmek kırk beş dakika, yarım saat, İstanbul'daysanız iki saat. Her neyse bütün bunların hepsini ortalama bir günde yaptığınız her şeyi detaylı bir şekilde yazın. Burada işe gittiğiniz zaman orada yaşadıklarınızı da belki şöyle bir genel bir tablo olarak işte ortalama bir günde maillere cevap vermem ne kadar alıyordur? kırk beş dakika. E, toplantılara ayırdığım zaman ne kadardır? Şu kadar. Her neyse yaptığınız işin içerisinde benim aklıma gelen bu detayları referans alarak bir gününüzün hangi işlere ayrıldığının detaylı bir listesini yapın. Artık birinci adımı geçtiniz. Şimdi ikinci adım için bu yazdığınız notları bir kenara koyun ve önünüze yeni bir boş sayfa alın. Şimdi bu sayfayı yatay olarak kullanıp dikey olarak dört eşit parçaya bölün. Çocukken isim bitki şehir oynarken yaptığımız gibi aynı. Ve bunlardan en başındaki kolonun başına acil ve önemli yazın. Ve biraz önce yaptığınız listeyi elinize alın ve bütün o listeyi baştan aşağı tarayarak bu başlığın altına uygun bulduğunuz neler olabilir? Onları tek tek <clears throat> yanlarında harcadığınız sürelerle beraber lütfen buraya yazın. Muhtemelen hem kaçınılmaz hem de belli zamanlarda yapmak zorunda olduğunuz işler bu tabloya girecektir. İşe gitmek, belli bir saatte, çocuğu okula bırakmak vesaire gibi hani kaçınılmaz ve bir zamanı olan o zamanda yapılması gereken işleri önemli ve acil tab kolonunun altına tek tek listeleyin.
Daha sonra ikinci kolona geçin ve bu kolonun başlığını da acil ve önemli değil olarak atın. Şimdi listenize tekrar bakın ve bu başlığa uyan ve gün içerisinde yaptığınız neler olduğunu tekrar bir kontrol edin. Sizde hep bir aciliyet duygusu uyandıran, hep bir şekilde acil olarak yapmak istediğiniz ama şöyle bir durup düşünüp baktığınızda sizin için aslında gerçekten önemli olmayan hangi işler var gün içerisinde yaptığınız? Acaba belki başkalarının sorumluluğunda olan işler olabilir mi? Belki hayır diyemediğiniz için, birilerini kıramadığınız için yaptığınız işler olabilir mi? Temelde bakmanız gereken en önemli kriter sizin için gerçekten bu iş önemli mi? Lütfen eğer böyle işler görüyorsanız yaptığınız listede bunları da acil ama önemli değil tablosunun altına tek tek listeleyin. Bu arada eğer listenizde böyle bir şey görmüyorsanız, yani biraz önce bir yirmi dört saati geçirirken neler yaptığınızı düşünürken aklınıza gelmeyen ama ben şimdi bu açıklamayı yaptığımda biraz önceki açıklamaları duyduğunuzda ya evet aslında şuna da zaman ayırıyorum dedi, yeni bir şeyler aklınıza gelmiş olabilir. Eğer öyle bir şey olduysa lütfen onları da e, listenizde olmasa bile bu başlığın altına lütfen yazın. Şimdi üçüncü kolona geliyoruz. Bu kolonun başlığına acil değil, önemli de değil yazın. Başlığı yazdığınızda bu başlığın altına bir şey yazmamamız gerektiğini düşünebiliriz bir an için ama gerçek hayat maalesef öyle değil. Gün içerisinde yaptığımız acil olmayan, önemli de olmayan birçok iş var. Hemen bir bakışta akla gelen, herkese, belki herkesin aklına gelecek klişe, sosyal medyada geçirdiğimiz zaman dizi izlemek vesaire gibi şeyler olabilir. Herkesin hayatında bir şekilde gün içerisinde zaman geçirdiği ama şöyle bir geriye çekilip baktığı zaman da hem acil hem de önemli olmadığını düşündüğü, kendi bakış açısından düşündüğü şeyler olabilir. Listenizde bu, buna, bu tarife uyan ne varsa lütfen buraya yanlarında süreleriyle beraber yazın. Bir önceki kolonda söylediğim gibi eğer listenizde yoksa ama ben şimdi bu tarifi yaptığımda evet ben şunu şu kadar zaman ayırıyorum gibi bir şey aklınıza geliyorsa onları da yazın. Bunları yazarken lütfen kendinize dürüst olun. Hepimizin telefonlarında screen time diye zaman, telefonda ne kadar ve hangi aplikasyonda zaman geçirdiğimizi gösteren bir takım veriler var. Onlara bakıp burada ne kadar zaman geçirdiğinizi çok net bir şekilde görme imkanınız var. Şimdi son kolonumuz. Acil değil ama önemli. Belki en dolu olması gereken kolon bu olmasına rağmen genellikle benim yaptığım çalışmalarda bu kolon biraz öksüz kalır. Belki birçoğumuzun hayatı içinde bu geçerlidir. Bu kolonda neler olmasını bekleriz? Bu kolonda kişinin gerçekten önemsediği, önemli olduğunu düşündüğü, yaparsa hayat kalitesine, kendisine, etrafındakilere önemli bir katkısı olduğunu düşündüğü ama bir türlü ya yeterince zaman ayıramadığı ya da adım atamadığı meseleler olabilir. Aklıma gelen yine böyle çok klişe örnekler, işte yeni bir dili öğrenmek, kendi kariyeri ve geleceğiyle alakalı edinmesi gereken bir takım becerileri edinmek, bir takım kurslara gitmek, bir takım sertifikalar almak, uzun vadeli hedeflerini gerçekleştirmek için ve onları destekleyecek Ama hiçbir şekilde bugün için bakıldığında da bir aciliyet duygusu olmayan konular. Kendi yaptığınız listede de acil değil ama önemli tablosuna gelebilecek hangi işler varsa hem onları hem de ben şimdi bu konuşmayı yaparken hatırladığınız başka bir şeyler varsa yeni hatırladıklarınızı da bu kolonun altına yazın. İlk yaptığınız listeden aldıklarınızın yanlarında tabii ki süreleri olacak ama şimdi ben bu konuşmayı yaparken hatırladıklarınızı düşündüğünüzde ortalama bir günde hiç zaman ayıramadığınız bir şeyse bahsettiğimiz şey, sadece o neyse onu yazın, yanına da süre olarak sıfır yazın lütfen. Son olarak her kolonun altına e, verdiğiniz sürelerin toplamlarını toplayarak yazın. Şimdi elinizde sizin hayatınız, yani tabloya şöyle bir baktığınızda sizin hayatınız, yaptıklarınız ve belki biraz da yapmadıklarınızla alakalı bir tablo var. Videonun başında söylediğim gibi iyi yöneticiler e, ölçemedikleri şeyi yönetemeyeceklerini bilirler. Şimdi siz zaman ve o zaman da sizin ne yaptıklarınızla alakalı elinizde artık çok net bir tablo var. Ve şimdi bu tablo üzerinden neler yapabileceğimize bir bakalım. Şimdi tabloya baktığınız zaman soldan sağa doğru giderken birinci kolonda acil ve önemli tablosunu görüyorsunuz. Bu tablo genellikle çok kolaylıkla değiştiremeyeceğiniz şeylerden oluşur. Yani e, bu tablodan biraz zaman almamız genellikle çok kolay değildir. O yüzden bu videoda hemen bu tabloyu geçelim, hiç kafa yormadan. Bir sonraki tabloya gelelim. Bu tablo neydi? Acil ama önemli değil. Şimdi bu tablodaki yaptığınız şeylere tek tek bir bakın. Üzerinde mümkünse biraz zaman geçirin. Buradan kendinize ayırabileceğiniz bir zaman çıkarmak mümkün mü? Buraya harcadığınız zamanı kim yönetiyor? Sadece birilerine uygun bir şekilde hayır dediğinizde yapmak zorunda olmadığınız bir takım işler var mı? Ya da daha az zamana ya da ayırmayı başarabileceğiniz işler var mı? Başkalarına delege edebileceğiniz işler var mı? Yapmasanız hiçbir şey değişmeyecek işler var mı? Bütün bunlara bu gözle bir bakın ve oradan bir bakın bakalım ne kadar zaman çıkartabiliyorsunuz. Eğer e, matematiksel olarak baktığınız, evet şundan on dakika, bundan yirmi dakika, her neyse çıkartabildiğiniz zamanlar varsa kolonun altına e, artı şu kadar dakika diye lütfen yazın. Bu, bu işlemi bitirdikten sonra hemen bir yanındaki kolona gelelim. Acil değil, önemli değil kolonuna. Şimdi bu kolona baktığımızda ortalama bir insanın hakikaten gereksiz yere ziyan ettiği zamanlarmış gibi görünebilecek bir tablo çıkar. Ve baktığımızda da ya evet işte atıyorum sosyal medyada ben günde iki saat zaman geçiriyormuşum. iki saatte neler yaparım falan gibi duyguya da kapılabiliriz. Bu da dikkatli olunması gereken konu şu. Bugünden yarına bunu öyle çok kolay değiştirmek mümkün değil.
O sosyal medya neyse bu acil değil ama önemli değil gibi görünen başlıklar hayatımızda olduğuna göre bizim için bir anlamı olmalı. Bir şeylerin belki boşluğu dolduruyor olabilir. Her neyse bizim hayatımızda var olduklarına göre hemen bugünden yarına onu tamamen çıkartmak çok kolay olmayabilir. O yüzden burada hem kendinize biraz e, şefkatli davranın hem de daha sürdürülebilir bir adım atabilmek için buradan e, büyük radikal bir değişiklik yerine kolaylıkla yapabileceğiniz. Yani buradan ben günde yirmi dakika, yarım saat, bir saat neyse çok kolaylıkla alırım. Hemen yarın değiştirdiğim hayatımda hiçbir şey etkilemez diyeceğiniz e, kategoride işler var mı? Ya da değiştirebileceğiniz şeyler var mı? Onlara bakın. Ve şimdi buradan çıkan rakamı da lütfen e, hemen bir altına yazın. Evet, şimdi kolonların altına yazdığınız rakamları toplayın ve bir bakın bakalım yirmi dört saatinizden kaç dakika arttırabiliyorsunuz. Ben bu çalışmayı yapıp günde en az bir saat arttıramayacak biriyle henüz tanışmadım bugüne kadar. Bugün kendim yapsam herhalde yine günde bir iki saat arttırabilirim. Ama ben bugün için kendime verili zaman ve o zaman içerisinde yaptıklarımdan şu an için memnunum. Eğer siz memnun değilseniz o arttırdığınız zamana bir bakın ve o arttırdığınız zamanı sizin için acil değil ama önemli işler dediğiniz yerde kullanmaya başlarsanız hayatınızda neler değişir? O işle ilgili neler değişir? Buna lütfen bir göz atın. Ve bunu yaptıktan sonra oraya ayıracağınız zamanın uzun vadede hayatınıza etkileri neler olabileceğini bir düşünün. Daha önceki videolarda da sıkça söylediğim gibi burada eğer gerçekten önemli bir şey yakaladığınızı düşünüyorsanız lütfen bu düşünmeyi oturup yazarak yapmayı tercih edin. Burada ünlü Pareto prensibini de hatırlamakta da fayda var. İtalyan sosyolog ve ekonomist Vilfredo Pareto bahçesine ektiği tohumların yüzde yirmisinin mahsullerin yüzde seksenini verdiğini keşfetmesiyle ortaya çıkan bu seksene yirmi ilkesi diye de anılan prensip, enerjimizi doğru yerlerde kullandığımız zaman hayatımıza ne kadar büyük geri dönüşler olduğu ile ilgili hayatın hemen hemen her yerinde karşımıza çıkıyor. Yani doğru tohumları ekmiyorsak istediğimiz mahsulleri almayı da bekleyemeyiz maalesef. Özetle dünya dönmeye devam edecek. O dönerken bu arada neler yaptığımız ise bize kalmış. Önemli olanlar mı, acil olanlar mı? Evet, bugünlük benden bu kadar. Bugün anlattığım teknikle ilgili soru, görüş ya da önerileriniz, herhangi bir yorumunuz varsa lütfen videonun altındaki yorumlar kısmına yazın. Hala abone olmadıysanız kanala abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.